Arkadaşlar merhaba, yeni bir LUNC videosuyla daha sizlerleyim. LUNC videosu serilerine tam gaz hiç durmadan devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün birkaç eleştiriye e, açık olacağım. Bunları birlikte konuşacağız ve LUNC nereye gider, destek direnç olayları nedir, e, bunları konuşalım. Sizlere doğru şekilde bilgileri aktarmaya devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar videoya derinlemesine dalmadan önce tekrar sizlerden şuna rica, rica ediyorum. <clears throat> Pardon. İzlediğiniz videoyu beğenir, kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Videoların sürdürülebilirliği için beğenilerinize ve aboneliğinize ihtiyacım var. Sessiz seyircilerime buradan sesleniyorum. Lütfen videoya bir beğeni atıp çıkarken de kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi arkadaşlar ben sabah bir video attım. Dedim ki küçük yatırımcıyı piyasada tutmak lazım. Bununla alakalı birkaç eleştiri gelmiş. Küçük yatırımcı işte sürekli zararda, küçük yatırımcılardan karda olan mı var? Ee, küçük yatırımcıların e, paralarını soydular. Küçük yatırımcılar işte balinalara yem oluyor. Siz öyle mi zannediyorsunuz arkadaşlar? Bu dünyada bakın Reddit diye bir forum var. Dünyanın en büyük forumlarından biri. Milyonlarca kullanıcısı var. E, sekiz on milyon kişinin, küçük yatırımcının koordine olup istedikleri hisseyi yukarıya çıkartıp istedikleri hisseyi düşüreceklerini biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Araştırın arkadaşlar Reddit forumunu. İngilizcesi iyi olan ya da ne bileyim e, Türkçe dil desteğini çevirerek bunların araştırılmasını ya da araştırabileceğini düşünenler varsa Reddit forumunu araştırın. Burada nelerin döndüğünü öncelikle öğrenin. Şimdi bilmediğiniz birkaç şeyi arkadaşlar sizlere bu videoda anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar küçük yatırımcıların, milyonlarca küçük küçük yatırımcının bir araya gelip istedikleri coin'i çıkartıp istedikleri şirketi batırdıkları bir gerçek var. Buna inanmayanlar varsa Elon Musk'ın peşinden giden bu Reddit forumcularını dikkatli olarak araştırın lütfen. Bilgi vermeyeceğim çünkü yasak arkadaşlar. Reddit forumlarıyla alakalı hani e, YouTube'da engelleme geliyor. E, bunları araştırın, kendiniz ne olduğunu göreceksiniz. Şimdi videonun içeriğine, başlığına girelim. Küçük yatırımcı neden piyasadan çekilmemeli? Arkadaşlar çok küçük bir örnek vereceğim. Bu arada öyle bir eleştiriler yapanlar var ki e, hani adam videoyu izlememiş. E, küçük yatırımcı mesela üç yüz milyon kaybettiyse üç yüz milyonun yerine gelmesi lazım diye bir örnek verdim. Adam diyor ki sen diyor küçük yatırımcının diyor üç yüz milyon dolar kazandığına emin misin? Ya abicim ben örnek veriyorum ya. İzlediği şeyi anlayamayanlar var. Bakın o arkadaşı e, ayırıyorum, sizleri tenzih ediyorum kardeşlerim. Yanlış anlamayın. Sizlere söylediğim bir şey yok. Sadece yorum yapmak için yorum yapmayın. Ben Mantıklı ve olumlu tüm eleştirileri açığım. Yanlışım varsa düzeltirim. Zaten hata yapmak insanlara mahsus arkadaşlar. Hiçbirimiz peygamber soyundan gelmedik. Peygamber değiliz yani. Haşa. Hani o yüzden hatalarımız olur. Ee, ben hatasız, e, hatasızım, hiç hata yapmam demiyorum. Tabii ki hatalarımız olur ama e, bunları düzeltebilmemiz için bize doğru şekilde anlatmanız lazım. Ama videoyu izlemeden, hiçbir bilgi sahibi olmadan direkt yorum yapmak hem bizleri kötü anlamda hem de sizlerin arkadaşlar geleceği için olumsuz bir davranış. Sizlere bunu aktarayım. Neyse. Şimdi küçük yatırımcının piyasadan çekilmesi arkadaşlar şöyle bir hata. Şimdi örnek veriyorum. Bakın geldim buraya, tamam mı? Oo, bu arada videoyu başladığımda artış gerçekleşmiş. Vallahi otuz bir direncini kırmış. Bakın videoya başladım. Ben ilk buraya baktım arkadaşlar. Şöyle şu, şu mumun şuralarındaydı. Videoyu başladım. Başlarken buraya uçmuş. Vallahi bu iyi olmuş. Şimdi otuz üç direncini kırarsak otuz birdeyiz. otuz üç direncini kırarsak muhteşem olur. Neyse burada bunu izleyelim. Burada bunu izleyelim dostlar. O arada da ben size anlatayım. Şimdi arkadaşlar ee, küçük yatırımcının piyasada neden durması lazım? Onunla alakalı e, konuya girmiştim. Şimdi dostlar e, lunc azıcık arttığında bunun kafasına vuruyorlar ya, niye vuruyorlar biliyor musunuz? Küçük yatırımcı kaçıyor. Karını alıp kaçıyor. Şimdi örnek veriyorum. Mesela şuradan dostlar bakın şuradan şuraya küçük yatırımcı örnek veriyorum yüz bin dolar kar yaptı. Bakın örnek veriyorum. <laughs> Yorum yapacak bundan sonra aynı şekilde arkadaşlarsa e, bunu lütfen göz önünde bulundursun. Arkadaşlar şuradan şuraya örnek veriyorum yüz bin dolarlık e, bir kar yaptı küçük yatırımcı. Ve arkadaşlar bunu hemen sattığında yüz bin dolar arkadaşlar piyasadan çıkmış oluyor. Yani Lunc'tan yüz bin dolar çıkmış oluyor. Bu kazanılan yüz bin dolar arkadaşlar yeniden yerine gelmeli ki Lunc'ta yeniden artış gerçekleşsin. İşte e, Lunc yatırımcılarının e, kazanamamasındaki en büyük sebep küçük yatırımcının karını alıp kaçması. Küçük yatırımcıyı burada tutabilsek ya da herhangi bir coin'de tutabilsek arkadaşlar bu yüz bin doların yeniden gelmesini beklemeden tekrar arkadaşlar tam hızıyla yeni yatırımcı gelince yukarılara doğru çıkacak. Maalesef ki küçük yatırımcı piyasadan kaçtığı için, yani alsatlarla piyasadan kaçtığı için maalesef ki burada böyle bir sıkıntılar yaşıyoruz e, Lunc'la alakalı. Şimdi e, öte yandan arkadaşlar şu da var. Lunc'ta e, manipülasyon çok kolay olduğu için manipülasyon o kadar e, kolay yapılıyor ki adamın elinde milyonlarca milyarlarca e, Lunc var. Yukarıdan bir satıyor arkadaşlar. Tak. Piyasayı patates ediyor. Yani Lunc'u patates ediyor. Haliyle o adamın yapmış olduğu karın aynısı piyasaya girmesi lazım ki arkadaşlar kar yapabilsin insanlar. O yüzden Lunc'taki küçük yatırımcıyı tutmamız lazım. E, Twitter'da organize olmuş birkaç insan var. Yani birkaç topluluk var. Bunlarla alakalı e, Lunc'ta yakım, E, borsalarla işte e, borsalara e, teklif yönlendirme anlamında bu topluluk iyi çalışıyor. O yüzden koordineli bir şekilde Lunc'un yukarılara çıkması için çabalayan insanlar da var. Ama küçük yatırımcı da arkadaşlar e, bu e, Lunc'a destek vermesi lazım. Şimdi otuz bir e, direnci kırıldı. otuz bir direncinden tekrar arkadaşlar geriye doğru şu anda salmış vaziyette. Buradan otuz üç direncini kırarsa ilk hedef otuz altı. Ee, yine kendine yer bulacaktır otuz altıda. Şu anda e, otuz bir direncin üstünde kaldığı sürece arkadaşlar iyidir. Yani şu mumu tekrar bitirip aşağılara inmemesi temennimiz. Buradan eğer ki e, otuz birin altına kendini salmazsa dediğim gibi yolculuğu otuz üçe doğru gidecek arkadaşlar. Zaten e, ayın yirmi birinde de biliyorsunuz yakımlarla alakalı, alsatlardaki yakımlarla alakalı e, bir e, açıklama yapılacak. E, güzel haberler bekliyorum açıkçası. Ama şöyle bir şey de var. E, ayın yirmi birinde artıp yirmi ikisinde düşüş de görebiliriz. Söylediklerim yatırım tavsiyesi, herhangi bir yönlendirme kesinlikle değil. E, sadece bilgilendiriyorum. Ama içimden geçen hissiyat ayın otuz birinde, e, özür dilerim, ayın yirmi birinde artış, yirmi ikisinde de bir geri çekilme düşünüyorum. E, çünkü e, bir baş belamız var Do Kwon. O yüzden e, buna çok da izin vereceğini açıkçası düşünmüyorum. Ben e, Lunc'un yüzde otuz yüzde otuz beşlik kısmının onun elinde olduğunu düşünüyorum. Diğer türlü e, piyasayı tek başına manipüle etme gücü var açıkçası. Şimdi Lunc coin nereye gider, ne yapar arkadaşlar hep birlikte göreceğiz. Lütfen ayın yirmi birini e, düşünerek işlemlerimizi kademeli açalım. Risk almayalım. Hiçbir zaman e, paramızın tamamıyla işlem açıp e, kendimizi üzeceğimiz işlemlere girmeyelim arkadaşlar. E, bu piyasa sizler için. Burada birileri zarar ediyor, birileri kar yapıyor. Birbirimizin parasını alıyoruz. Çünkü piyasa öyle. Yani e, piyasada bir trilyon dolar varsa bunun e, on bin lirası birinde, on bin lirası ötekinde. Eğer on bin lira zarar eden diğeri varsa on bin lira ötekine geçmiş demek. Yani burada birbirimizin parasını alıp satıyoruz. O yüzden e, risk almıyoruz. Riskli işlemlere girmiyoruz arkadaşlar. Bu varlıklar sizin mal varlıklarınız. Aldığınız coinler sizin mal varlıklarınız. Bir araba, bir tarla, bir ev gibi düşünün kardeşlerim. Çünkü e, bu buradaki yaptığımız en büyük hata bu coinleri anlık olarak fiyatlandırıla, fiyatlandırıldığı için paramızın nereye geldiğini, nereye düştüğünü gör, görüyoruz. O yüzden de maalesef ki biraz zarar olduğunda bunu satma eğilimi içerisine giriyoruz. E, kademeli alım yaparsanız alttan her zaman toplarsınız. Paranızın tamamıyla işlem yapmadığınız sürece arkadaşlar her zaman ortalamanızı düzeltecek, maliyetinizi düzeltecek e, rakamlara yaklaşabilirsiniz. Dediğim gibi paranızın tamamıyla kesinlikle ve kesinlikle işlem yapmayın. E, Instagram hesabım solda yazıyor zaten. Bitcoin alt tire dünyamız. Twitter'da Bitcoin dünyamız arkadaşlar. Eğer ki e, benimle iletişime geçmek isterseniz sosyal medya hesaplarımdan benimle iletişime geçebilirsiniz.
Son olarak yine söylüyorum. İşlem yaptığım borsayı soruyorsunuz. Bu videonun açıklama kısmında paylaşıyorum arkadaşlar. Üstüne tıklayarak kaydınızı oluşturabilir. Ücretsiz grubuma da girebilirsiniz. Ücretsiz grubuma nasıl gireceksiniz? Referansımla kayıt olup alsat yaparsanız arkadaşlar Instagram hesabımdan bana yazın. Ben sizi gruba ekleyeyim. Ee, buraya kadar beni izleyen herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen çıkarken videoya bir beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.